Evet sevgili kayakseverler, e, bu herhalde kaçıncı turumuz oldu ya Mustafa?
Abi sayamadım artık vallahi bugün.
Evet.
Bayağı yaptık. Saat iki buçuk. Üçe geliyor.
Tarihleri söyleyeyim, en azından en iyi bildiğimizi söyleyelim. yirmi beş iki iki bin yirmi üçü gösterirken Mustafa ile baya baya bir kaydık. Hatta Bolkar çok iyi olmamasına rağmen Bolkar yaptık. Benim geçen geçenlerde üç saat mahsur kaldığım e, yeri iade ettik. Aynı dereye, aynı yere girdik. E, ve e, büyük keyif aldık. E, büyük eğlendik. Güzeldi. Allah'a hamdolsun. Erciyes Kayak Merkezi'ndesiniz. Hacılar Kapı. Şu anda iki numaralı piste girdik. E, burası geçen seneden beri açıldı. Öncelerinde e, çok fazla açık değildi. E, dolayısıyla burası daha öncelerde çok fazla video paylaştığım yerlerden bir tanesi değil. Pist olarak değil. E, normalde bol, bol, bol kar olarak paylaşımda bulunmuştum ama pist olarak e, burada bu paylaşımı az nadir görüyorsunuz. Hemen şuradan da tekrardan bir numaraya sola dönüp bağlanabiliyorsunuz. Evet, Mustafa abimle giderken ben hemen Mustafa'nın arkasındayım. Gel uğran. Oo, bayağı da güzel olmuş. Bayağı da güzel olmuş. Evet, bol kar yapacağız. Plan şu. Plan, proje. Şimdi bu iki numaradan ee, şeye kadar gideceğiz. İki numaranın sonundan derenin içine gireceğiz. Derenin içinden ee, Hitit alt istasyona, Hitit alt istasyondan da e, tekrar üç numara üç A'nın üstünden bol kar bol kar yaparak aşağıya doğru ineceğiz. Evet. Buralarda taş var. Buralarda taş var.
Ve Mustafa! Ve Mustafa poposunun top gibi sektiğini gördüm. Poposunun ah. Nasıl abi? Nasıl?
Dereyi nereden tutarsan ben
Ha tamam. Tamam reis. Evet, burası iyi olmuş. Bol kar tutmuş. Bol kar tutmuş. Dolayısıyla işte fena değil. Burası yapay göletin olduğu yer. Sıra geliyor. Ah. Mustafa güvercin oldu. Reis bundan sonra iyileşecek. Derenin içi muhtemelen ee, güzel kar tutacak. Önden devam et, çekeyim hadi. Aslında sağdan şöyle gelip şu bak pürüzsüz yerden gidebilirmişiz aslında. Evet, toz karı. Rüzgarın püskürtüp oh, taşıdığı karı bulduk. Ve şu an itibariyle keyfi de şuradan gitsem ne olur? Oh.
Ah. Oh. Oh. Güzel. Oh.
Şimdi şuradan yine dere içi yaparsak o uç tarafa geldiğimizde hızımızı alamayız. Yürümek zorunda kalırız. İstersen şuradan yamaçtan sol taraftan çıkarayım.
Serttir, yürümeyiz ya.
Öyle mi?
Oranın içine daha birikmemiş midir daha çok?
Tamam. Dere içi yapayım o zaman.
Serttir, serttir çünkü şey ya. Ee, evet. Güzel. Sert ama tadı kaçmış sert. Evet, üstten üstten vurmak daha mantıklıymış ya. Çok sertleşmiş. Tadı kaçmış yani. Evet, bu yamaç birazcık yumuşamış. O yüzden bu yamacı kullanıyorum. Oh. Bacaklarım müthiş yoruldu bu arada. Ah. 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 Ay ben tüküreyim la. Dur abi dön yeter. Ah. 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 Oh. Mustafa.
Şurada bir yerde dinlenmek istiyorum. Oh. Ah. Aynen öyle. Evet. Devam ediyoruz. Hadi deli olan. Kimsenin ayak basmadığı yerlerden gidelim. Ki daha keyifli olsun. Birilerinin gittiği yer problem oluşturabiliyor. Bayağı da yumuşamış gerçi de. Oo, güzel. Perfect. Şu saate kadar fena değil. Şu metreye kadar. Güzel. Ha dediğim yer tam da buraydı işte. Oo. Oo. Gel bakayım Muharrem diyor da. Gel bakalım pisler. Ah. Buraya doğru basıyordum az kalsın. Oh. Vallahi gene yoruldum ben ya. Oh. Evet dinlendim. Kalkmak için elimin altını sertleştiriyorum ki yoksa Bolkar'da kalkmak adamın kolu gömülüyor. Dolayısıyla kalkamıyorsunuz. Mustafa bak daha aşağıda. Ben biraz daha şuraların şöyle bir tadını çıkara çıkara ineyim. Ah, nasıl gömülüyor?
Evet, bir gözlük bulduk. Aşağı teslim edelim. Yavaş deli kız, yavaş. Oh, hadi deli oğlan. Evet arkadaşlar. Uzun bir macera oldu. Ee, Hacılar teleferiyle yukarıya çıktık. Özet geçeyim. Ee, oradan üç numaralı pistten Bolkar yaparak Hitit alt tesise ulaştık. Hitit alt tesisten yukarıya vurduk. Şey, Hitit yukarıya çıktık. Oradan da e, iki numara yaptık. iki numaradan da iki numaradan da e, Hitit teleferin altına vurarak e, Hitit alt teleferik yaptık. Oradan Hitit alt teleferikten üç numara üç A'nın üzerinden e, Bolkar yaptık. Sonra da üç A'nın bitiminde dört ile birleştiği yerde bağlandık ve e, oradan da şu anda dört numaradan Hacılar alta doğru ilerliyoruz. Evet, yorulduk, güzeldi. E, müthiş bir e, heyecanlı, müthiş adrenalin yaşadık. Baya baya yoruldum. İlk defa şu saatte e, of, acayip rüzgar var. Rüzgar var bakın. Pervaneyi döndürüyor. Evet, karlar bakın burada erimeye başlamış. Yani Şubat'tayız ve hava bahar gibi gidiyor. Ömrüne şükür. Peki, bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Murat Anlı otuz üç e, Instagram sayfasında takip etmeyi unutmayın. Reis, teşekkür ediyorum.
Bu video senin. Baştan sona.
Eyvallah, teşekkür, teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Eyvallah, teşekkürler. Eline sağlık. Oh.